Kendi sosyal sorumluluk projemi nasıl geliştiririm? Çalışmaya başlamadan önce çalışmak istediğiniz konuya ya da alana karar verin. Başlangıç için motivasyonunuzun yüksek olduğu alanla ilgili bir fikriniz olmalı. Daha sonra bir araştırma yapın ve fikrinizi geliştirin. İnternetten konunuzla ilgili istediğiniz bilgilere ulaşabilir, daha önce yapılan örnekleri inceleyebilirsiniz. Araştırmanızın sonuçlarını toparlayın. Yapılanlar, eksik gördükleriniz, sizin fikrinize yakın olanlar, başarılı örnekler. Bulduğunuz bilgiler üzerine biraz düşünün. Bir kavram haritası yapmak da fikirlerinizi geliştirmek için size destek olabilir. Bu konuyla ilgili çalışan kurumları ve toplulukları araştırın. Unutmayın, çalışmak istediğiniz sorunu ne kadar iyi tanırsanız o kadar iyi çalışırsınız. Kendi zamanınızı, gücünüzü, motivasyonunuzu da düşünerek kendinize ve projenize bir hedef koyun. Kendinize ekip arkadaşları bulun. Size kimler yardım edebilir? Size destek olabilecek kişilerin bir listesini yapın. Tek başınıza yapmak için kendinizi zorlamayın. Unutmayın, birlikten güç doğar. Ekip arkadaşlarınız size maddi manevi destek olabilir. Arkadaş çevreniz, aileniz, öğretim görevlileri, akademisyenler, fark ettiğiniz sorunu yaşayan insanlar, ilgili sivil toplum kuruluşları. Başkalarını da projenize dahil etmekten çekinmeyin. Unutmayın, çeşitlilik projenizin başarılı olması için en önemli unsurdur. Ayrıca başkalarında da sosyal fayda yaratmak üzerine farkındalık sağlayabilirsiniz. Örnek olun, bu sizin liderlik yönünüze de önemli katkılarda bulunacaktır. Proje yaparken her aşama kendinizi geliştirmek için bir fırsat. Bunu değerlendirin. Şimdi yönteminizi seçin ve projenizin planını çıkarın. Amacınızı gerçekleştirmek için hangi faaliyetleri gerçekleştireceksiniz? Adım adım yazın. Ekipte kimler var? Kim hangi işleri yapacak? Haftalık olarak projenize ne kadar zaman ayıracaksınız? Nerede çalışacaksınız? Ekibinizle nerede buluşacaksınız? Düşündüğünüz adımları uygulayın. Uygulamada her şey planladığınız gibi gitmeyebilir. Endişelenmeyin. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız size destek olan kişilerle bir toplantı yapın ve sorunlara birlikte çözümler bulmaya çalışın. Projenizi değerlendirin. Projenizin çıktılarına göre projenizi daha çok geliştirebilir, yeniden deneyebilir veya sürdürülebilir olması için üzerine düşünmeye devam edebilirsiniz.